Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomuzda geometri günlüğünden problem 1'e çözüm yapacağız. Sorumuzu tanıyalım. ABCD bir kare, B merkezli çeyrek çember verilmiş. AE uzunluğu çeyrek çemberi F noktasında kesmiş. AF uzunluğu x birim, FE uzunluğu y birim. Bu durumda ADE üçgeninin alanının x çarpı x artı y bölü 4'e eşit. Hazırsanız çözüme geçelim. Arkadaşlar ABCD bir kare. O halde AB uzunluğu ile AD uzunluğu birbirine eşit. Şimdi B ile F'yi birleştirelim. Şimdi B merkezi çember verildiği için o halde bunlar çemberin yarıçapıdır ve eşit uzunluklara sahiptirler. Şimdi ABF üçgenine baktığımızda ikizkenar bir üçgen. O halde B'den ikizkenar üçgene bir dik indirelim. Taban iki eş parçaya ayrılacak. Yani x bölü 2 ve x bölü 2 olarak ayrılır. Şimdi bu açımıza teta diyelim. Bu açımızda teta eşit olur. Bu açımız 90 eksi teta'dır. Bu açımız teta'dır. Bu açımız da 90 eksi teta'dır. Şimdi arkadaşlar ADE üçgeninde D'den başlayarak bir dik indirelim. Yani AE uzunluğuna bir dik indirelim. Burası K noktası olsun. Buraya da H noktası diyelim. Şimdi ABH üçgeni ile ADK üçgenine baktığımızda açılarımız eşit ve 90 derecelik açıların gördüğü uzunluklar eşit olduğu için bu iki üçgen birbirine eşittir. Daha doğrusu eştir, yani eş üçgenlerdir. O halde burada teta'nın gördüğü uzunluk AH uzunluğu ile burada teta'nın gördüğü DK uzunluğu eşit olmalı. Yani buradan DK'nın x bölü 2'ye eşit olduğunu söyleyebilirim. Peki ADE üçgenin alanı neye eşittir? Taban çarpı yükseklik bölü 2'den. Tabanımız neye eşit olacak? X artı y eşit olacak. X artı y çarpı yüksekliğimiz neye eşit? X bölü 2 eşit bölü 2. Bu da ne eşit olacak? X artı y çarpı x bölü 4'e eşit olur. Yani soruyu çözmüş olduk.